Selam dostlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün on bin liralık bir yükleme yaptık. Sugar Rush'a geldik. Bakalım iki katı kar ya da ona yakın çıtırından karlar yapabilecek miyiz? Abi başta şöyle bir üç bin liralık bir alımla girişimizi yapalım bakalım. Hadi aslanım. <coughs> Şöyle serisinden bir katlasak. Ben bunu genelde videolarda oynamıyordum. Şimdi bir girişimizi yaptık bakalım. İlk defa videoda oynayacağım. Hadi aslanım. Çok güzelsin. Orada çarpanlarımız birikmeye başladı. Güzel komboladı. Devamı gelir umarım oraya. Oraya çalışmaları devam ederiz umarım. Hadi aslanım. Çok boş geçiyorsun ama yapma, yapma, yapma. Orada kalpler patlama. Of of. Kötü başladık. Oy. De. Altyapı kötü işte. Altyapı kötü. Devam abi. Son iki spin. Son spin. O abi. Lan orada, orada altında hani iki, her yerde iki çarpan açık bile olsa yeterdi lan. dört yüz elli lirayla çarptı. Artıdayız da. Abi orada hani bir altında çarpan olsa yirmi otuz öderdi ya. Amına koyayım. O şurada patlasaydı bitmişti oyun. Bitmişti. Cidden bitmişti. <sighs> Devam abi. Devam. Güzel. Kasamızı çıkarttık. Kârı da geçtik. Devam. Sıkıntı yok. Umarım bir daha yakalarız. Şöyle her spinde iki üç kere patlaması çok güzel oluyor da bu iki spin bomboş geçti. Yapma. Devam et. Çok güzel. Tamam. Yıldızlar da patlar mı orada? Yıldızlar gelmedi. Güzelsin. Ama devamı gelsin. Devamı gelsin. Lan. Ver lan bir artı on. Ver lan bir artı on. Lütfen lan lan. Amına koyayım. Bu tur zarar. Bu tur zarar yazdı. Çok güzel. Çok güzel.
Verir mi bir artı on? Kasayı toparladık. Hatta bastığımızı aldık. Çok güzel. Artı on vermedi ama sıkıntı yok. Bastığımızı aldık. Oy, oy, oy. Güzel, artıya geçtik. Tertemiz abi. Son spin. Son spin. Şöyle iki üç combo daha lan. Böyle iki üç combo daha lan. Çok güzel. Çok güzel aslanım. Devamı yok ama. Devamı yok. İyi. Yine kârdayız abi. Yine kârdayız. Şöyle üç binlik bir alım daha yaptık. Ha, şöyle bir oyundayken de bir artı on yakalasak. Hadi aslanım. Çok güzel. Çok güzel. Tertemiz line oldu abi. Devam et oğlum. Devam et. Bize bunlar lazım. Çok güzelsin. Orayı yıldızla birleştirir misin lan? Kalp geldi. At lan yıldızı da oraya. At lan. Amına koyayım. Yıldız da patlasaydı çok iyi olurdu. Devam. Güzel. Sağ taraf iyi oldu. Sağ taraf iyi oldu. Umarım devam eder oradan. Boş geçmeyelim bak. Boş geçmeyelim. Çok güzelsin. Devamı var mı? Devamı yok. Kasa kazanç iki bin lira oldu. bin lira açığımız var. Hadi kapatalım onu. Kapatalım onu hemen. Tamam. Tertemiz. Ama devam etmen lazım. Hadi oğlum. Kırmızı ayıcık gelir mi oraya? Gelmedi. Gelmedi. Lan orada bir lollipop falan patlasa şu an. Çok tatlı olur be. Son spin. Tamam. Kırmızı ayıcıklar birleşti mi? Çok güzelsin oğlum. Lan lollipoplar solda patladı. Amına koyayım. Neyse, sıkıntı yok. Güzel, güzel. Yine kârdayız abi. Yine kârdayız. Ama şu kârları biraz daha arttırmamız lazım. Beti de arttırasım gelmiyor. üç bin bet şu an. üç binden iyi gidiyoruz. Kötü gittiğimiz an, kötüye döndüğü an biraz arttırırız. Hadi bakalım. Hadi aslanım. Lan artık şu ikiyi üç yap. üç yap. üç yap be. Herhalde bu tur sıçtık ya. Bu tur sıçtık. Bir müdahale ettim. Yıldızlar birleşti de. Devamı. Bir daha yıldızlar güzel. Fasulye gelir mi oraya? Geldi. Başka da bir şey yok. Çok geç oldu işte. Çok geç oldu. Bu tur sıçtık ya. Sıçtık. Orada bir hani lollipoplar falan patlamadığı sürece sıçtık. Mor, mor gelir mi lan oraya? Geldi.
Son spin. Ver lan oraya bir lollipop. Yok, vermedi. Bu tur zarar. Şöyle beti arttıralım o zaman. dört binden bir alım yaptım abi. Hadi aslanım. Hadi oğlum. Ver bak buraya bir artı on yakışır ya. Başlat bir artı onla ya. Abi iki iki geçiyor. Çok güzel. Çok güzel. Devamı gelsin. Devamı gelsin. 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 Hadi oğlum. Hadi. Çok güzelsin. Morlar da birleşir mi lan? Birleşti. Güzel komboladı. Güzel komboladı. Oraya iyi yatırım yaptık. Çok güzel. Devamı gel- gelsin ama daha beş spin var. Hadi oğlum. Orada bir kalpler, bir lollipoplar patlasa. Hadi lan. Bir artı on. Nice. Oh be. Artı onu verdi. Hadi aslanım. Ha, oy, dört şeker. Şey dört skater. Artı on iki. Hadi. Bitti bak. Çekelim fişi burada. Çekelim fişi burada. Lan bir artı on daha gelir mi? Bir artı on daha. Neden olmasın? Çok güzel komboladı. Orada bir oluşumlar oldu. Çok güzel. Bir artı on daha gelir mi? At lan. At lan. Lütfen lan. Ah, atmadı. Atmadı. Çok güzel. Sıkıntı yok. E, bastığımızı aldık. Şu an kar, kâra oynuyoruz. Full kar. Hadi. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Her yer şu an çarpan. Vurduğumuz an patlıyor direkt. Ama boş geçmeyelim. Boş geçmeyelim. Yetmez mi boş geçtiğimiz? Çok güzelsin. iki bin üç yüz lira. Tertemiz abi. Buradan da bir yüz lira aldık. O sağ taraf biraz kötü de. Orası da toparlanır. Devam. Devam. Kazanç yedi bin oldu. Hadi. Lan bir kalpler filan. Hadi lan. Hadi lan. Bir patla lan. Kaç spin kaldı? altı spin kaldı. Orada yüz yirmi sekiz çarpan var. yüz yirmi sekiz çarpan var. Altın ayıcıklar da patladı. O yüz yirmi sekiz çarpanda bir lollipop filan patlasa. Hadi lan, dört spin kaldı ya. Yapma lan. Abi buradan daha fazla almamız lazım. Yapma. Bir müdahale ettim. Son iki spin. Bomboş geçme ama işte. Gitti. Sağ tarafta patladı lollipop. Gitti sağ tarafta patladı. Son spin. Abi şurası şunu hak etmedi ya. Cidden şurası şunu hak etmedi. Neyse abi salacağım. Daha fazla zorlamak istemiyorum. Neredeyse iki katı oldu zaten. Bugünlük benlik bu kadar beyler. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler.